Selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri, nasılsınız, iyi misiniz? Ben süperim arkadaşlar. Bugün serimizin üçüncüsünü çekeceğiz. Instagram fenomenlerinin en sevdiği yemekleri yiyeceğim bir gün boyunca. Bu sefer farklı olarak zarf yerine çark olacak arkadaşlar. Çarka basacağım. Fenomenin resmi ve sevdiği yemek ekranda yazıyor olacak. Abone oluyorsun. Teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. O zaman çarkı çevirelim. Evet efendim, şimdi döndürelim efendim. Basıyoruz. Bakalım hangi Instagram fenomeni gelecek? Sultan Kebabı Berk Keklik. Berk Keklik, Sultan Kebabı, sevgili Uberküloz canım kardeşim. O zaman Sultan Kebabı. Ya Sivas köfteyi de çok seviyor bu çocuk. Ama dedi ki Sivas köfteyi bulamazsan Sultan Kebabı ye. Dedim gerçekten çok kolay. O zaman hadi Sultan Kebabı'na gidelim. Berk, Berk, Berkeklik. Yaktın bizi. Bulana kadar canım çıktı ki bu da en yaklaştıklarımdan bir tanesi. Bak saray kebabı diyor adam. Bilmem ne kebabı diyor. Yok. En yakını Berk'in de tarif ettiklerinden bir tanesi arkadaşlar. Bu Osmanlı yufkalı kebap. Berk de çünkü demiş ki yufkaya da sarıyorlardı sanki. Bak Berk'in mesajını bir okuyayım. Diyor ki sanki yufkaya da sarıyorlardı. Sanki peynir de... Yediğine emin misin dedim ya. Yediğine emin misin dedim Berk. Dur bakayım ne demiş. İnce lavaş gibi bir şeyle de kaplı etrafı. İçinde et ve garnitür var. Kesin bir kere yedi bu bizim oğlan, tamam mı? Sonra da tadını unutamadı. Bir de ben yerine yiyorum. İlk defa yiyorum bunu kardeşlerim. O zaman başlayalım, hadi bakalım. Evet. Bak şöyle içinde tavuk var. Garnitürler var. Patlıcan var. Çok güzel. Tuza gerek yokmuş. Çok güzel. Gerçekten bir saattir aramama değdi ve bulduğum yerde daha önceden yine geldiğim yerlerden bir tanesinde şans eseri buldum. Ama gezmediğim ev yemekçi, işte butik lokanta kalmadı. Bunu da söyleyebilirim size. Ama bulduk ve gerçekten de lezzetliymiş. Harbiden de lezzetliymiş. Berk benim karakterini, mizahını sevdiğim sosyal medyada güzel arkadaşlarımızdan bir tanesi. Gerçekten çok güzel uyarlamaları var. Kendini de deyimiyle gıcık eden bir pozitifliği var Berk'in. Bu çok güzel bir şey. Adam sürekli gülüyor la. Oturuyoruz mesela. Bir şey anlatıyor heyecanlı. Onu anlatırken o anı yaşıyor. Tamam mı? Sonra gülüyor. Sonra güldürüyor. Sonra bizim gülmemize bir daha gülüyor. Acayip bir psikolojisi ya. Acayip bir kafası ve pozitifliği var. Allah her zaman güldürsün o gülen yüzünü Berk'cim. Çok güzel enerjim var kanka. Şey diyorum, seni o besleyen anaya babaya Allah razı olsun. Ama kanka tırnak içerisinde şey derler ya, tam o değil mi? Gıcık eden dövülecek tip vardır ya, böyle liselerde falan oluyor. Bir şey yapamıyorsun da diyemiyorsun da ama böyle sinir de oluyorsun. Tam o pozitiflikte bir adam. Vallahi billahi. Keşke Türkiye'deki herkes senin kadar gülebilse kanka. Keşke gülebilsek be Berk. Şimdi söylemeyeyim de Berk benim bir arkadaşıma denk geliyor. Berk'in bundan haberi yok bu arada. Berk soruyor arkadaşıma. Arkadaşımda da G kasa Mercedes Jeep vardı. Berk ters demiş. Ne münasebet demiş ya. E şimdi söylemek zorunda mıyım falan diye. Böyle ters, ya dedim söylemeseydik keşke. Berk sevimli iyice. Kanka iyi de yani. İşimi söylemek, ifşa etmek zorunda mıyız kendimizi falan. Gören de uyuşturucu kaçırıyorsun zanneder ha yani. Öyle bir şey olmuş. Sonra şimdiki evindeki yan komşusu benim üniversiteden en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Gece üçte video çekiyor bizim Berk. Faruk'un da o ara kızı biraz daha küçük. Ondan sonra böyle o, o da bir iki yaşlarında uyumuyor, bebek uyanıyor falan. Berk yan tarafta şey yapıyor.
Faruk Berk'i falan bilmiyor. Hani fenomen menomen tanımıyor ara. Ondan sonra gidiyor bir güzel fırçalıyor. Yaptığınız ayıp demiş şöyle. Berk de hemen diyor ki ya çok haklısınız, kusura bakmayın, özür dileriz falan. Faruk ama hala Berk'in kim olduğunu bilmiyor. Sonra Faruk ya abarttım diyor. Kibarlık yapıyor. Şey alıyor, böyle bir küçük ev hediyesi alıyor. Berklerin yanına ya diyor gençler kusura bakmayın diyor. Çok diyor böyle diyor bir anda fazla çıkıştım falan diyor. Berk'in o anda Berk kendi söylüyor. Hani abi biz böyle böyle hani ben Instagram'ırım, fenomenim, böyle böyle iş yapıyorum falan diye. Faruk'un haberi yok. Lan dedim iyi dedim seni çekip video atmamış. Yapmaz da öyle bir şey. Oğlum dedi çok ses yapıyorlardı. Kanka dedim biz böyle. Gecemiz gündüzümüz karışık. Dedim alışacaksın. Gecemiz gündüzümüz karışık. Hem Berk iki defa direkten dönmüş benim arkadaşlarımdan dayak yemekten. Anaya bak adamla. Ama dediğim gibi seçtiği yemek de damak zevki de çok iyi. Et sevdiğini de biliyorum. Sivas köfte favorin. Ben bir iki Sivas köfteci buldum. Ama içime sinmedi kardeşim. Onun için de çekmedim oralara. Sivas köfte sevdiğini de biliyorum Berk'in. Memleketi çünkü. Anne tarafından hemşeriyiz. Onun için kankacığım bu diğer seçeneğin gayet güzel. Damak zevkin de gayet iyi. Ben de zaten hepsini gömdün. O zaman tamamen bitirip videomuza devam edelim çarkımızla. Bakalım şimdi hangi arkadaş, hangi kardeşimiz gelecek. Tayfa. Evet efendim, afiyetle yedik içtik. Şimdi çarkı bir daha çeviriyorum. Berk'i çıkarttım arkadaşlar. Sonuçta o geldi. Şimdi kim geliyor? Kim geliyor? Noodle. Emre Mutlu geliyor. Noodle. Emre Mutlu, kral, king. Eskilerden, çok eskilerden. O zaman noodle buluruz. Abi ne enteresan değişik yemekler. Bir de Emre'den hiç beklemiyorum noodle. Noodle acayip. O zaman haydi gidelim noodle'ımızı yemeye kankalar. Hadi gelin. Şimdi bir tane noodle'cı buldum, geldim. C M Noodle diye bir yer. Dedim ki çünkü şey noodle demiş, şeyini söylememiş Emre. Neyli sevdiğini söylememiş. Ben de dedim ki buranın en azından bu geldiğimiz yerin en iyi neyse ya da en çok ne tüketiliyorsa ondan tavuklu noodle söyledik kanka. Ekstra bir şeyler daha dedi de ben anlamadım. Dedi ki ben ikram edeyim onlara bir bakın dedi Fırat Bey dedi. Siz de ben dedi izliyorum dedi. Bir de de o ürünün tadına da bakın dedi. İyi dedim ben de. Ama sevgili Kral Emre Mutlu, ben ne beklerdim biliyor musun senden? Şöyle bana de ki git bir tane kaburga ye. Efendime söyleyeyim git bir tane böyle antrikot ye. Ama noodle acayip şaşırttı. Gerçi hamur işi, makarna. Biz böyle boğaza düşkün adamlar onları da seviyoruz. Ama şaşırdım mı şaşırdım. Trollemedin inşallah kral beni. Beni inşallah trollemedi kral. Çünkü ben dedim ki şöyle güzel bir et met yeriz falan. Yani atıyorum Berk noodle dese okey derdim. Tamam mı? Niye okey derdim? Berk böyle uzak doğu yemeklerini seviyor havası vardı onun. Ama ben Emre Kralı dedim bendendir bu. Yer dedim tavukları, ciğerleri, kebapları. Mm-mm, istemedi. Çok güldüğüm adamlardan bir tanesi Emre Mutlu da. O zaman noodle geldiğinde hem noodle'ımızı yiyip hem de sevgili Emre Mutlu'nun kulaklarını böyle çınlata çınlata gıybet ede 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 gidelim o zaman. Oradan neden geldin kanka? Hani orada ne var? Oradan neden? Ha, açı olsun. Hadi bakalım. Şimdi efendim şekerim ben bununla yiyemem. Ben bununla yiyemem. Ama yiyeceğiz. Yiyemem ama yiyeceğiz bir şekilde. Evet efendim.
Çok sıcak çünkü. Hmm, büyükmüş de bu ya. Fazlaymış da bu. Fazlaymış da hmm, güzel. Soya da bıraktılar, dediler ki Fırat Bey ola ki tuzu az gelirse soya biraz ekleyebilirsiniz. Biz ekledik ama siz de istiyorsanız ekleyebilirsiniz dediler. Sıkıntı şu, ben bununla tavuğu alamıyorum dedim. Aldım hepsini. Hmm. Kerem destek at bana, ben bunun hepsini yemem. Yani neler yiyeceğiz Allah kim bilir yani. Bir sürü güzel değişik yemekler var. Bu fazla ama damak zevkin gerçekten çok güzel dostum. Hani noodle dediğim gibi şaşırttı ama kesinlikle bizim damak... Ha bu karides cipsi. Ha tamam, yemiştim ben bundan. İkram ayıp olur. İkram gelmiş demezsen ayıp olur. İkram. Baksana tadına. Bak tadına bak. Ne oldu? Ha? Akmıyor mu birader? Ha? Olmuyor mu? Kötü mü? Abi noodle şöyle çok şu yönden okey. Bakın çünkü biraz daha geleneksel, tamam mı bizde böyle bak yeşil soğan var, biber var. Ondan sonra bu sebzeler falan işte köz biberler. Hepsi aslında bizim mutfağımızda da var. Buna da makarna işte on numara gidiyor. Emre'yi ben Vine'dan biliyordum ondan sonra. Ben sonra YouTube işlerine girince tabii ki doğal olarak insanları tanımaya başlıyoruz falan. Emre ile de işte sevgili Alpay Erdem'in stand-up gösterisinde karşılaşmıştık. Ve orada da böyle iki bin on beş senesiydi. Ben, ben daha yeni başlamıştım. Kendisi de hatta yapmayı istiyordu. Keşke de yapsaydı. Konuşuluyordu o ara. Yapmak istiyordu. Bence gayet de iyi yapabilirdi. Çok eğlenceli bir insan gerçekten. Birebir de acayip komik tiplemelerine, tespitlerine gerçekten ayrıca gülüyorum. Vine'da takip ettiğim nadir insanlardan da o da. Ondan sonra şimdi radyoda, radyoya D J'lik yok. V J oluyor radyo. Yok, radyo D J oluyor. Radyo D J mi oluyor, V J mi oluyor? V J video, D J radyo programcısı kanka. Radyoda program var adamın. Yani evet, şimdi onu yapıyor. Ama tabii yine Instagram'da da yine eğlenceli, keyifli tespitler yapıyor kendisi. Filmi de gayet keyifliydi bu arada. Filmi de izlemiştim ben sevgili Emre'nin. Abi işte üreten adam işte kaç yıl geçti hala bir şekilde var olmayı sürdürüyor. Asıl mesele bu zaten arkadaşlar. Anlık popülasyon, anlık trendler. Kişilerin bir anda işte bir yaptığı videoyla ya da bir şeyle fırlaması mesele değil. Ya da bir anlık böyle paralar kazan falan mesele değil. Önemli olan uzun süreli sürdürülebilirlik, kalıcı olup üretmek, üretebilmek, adaptasyon sağlamak, asıl mesele bu. sekiz yıldır boşuna mı varız lan biz? Gibi. Oğlum ben niye durmuyorum? Ben yine çok yiyorum arkadaşlar. Benim canım sıkılıyor. Ben kırk yedi yaşında çıktı metabolizma yaşım. Bak böyle bir şey yok. Vallahi yok. kırk yedi ne demek abi? Ben otuz beş yaşında adam. on iki yaş var ya. Bedenimle beynimin arasında elli yaş var. Kafa on altı. Kalp seksen beş. E, metabolizma kırk yedi. E, bu çocuk ölsün kanka. Bu çocuk ölsün. Arkadaşlar şaka bir yana ben bunların hepsini gömmeyeceğim. Bunu sevgili Keremciğim devam edecek. Çünkü güzel güzel daha farklı şeyler var. Onlardan da yemek istiyorum. O çünkü Atlas'ın aylık gideriyle yedikten sonra o şeyde çok kötü olduk. Ben bir daha dedim daha böyle sakin, daha böyle tada tada, güzel güzel yiye yiye. Abi yeme, paket yaptır götür. Ya da sevgili kardeşin yer. Ya da az porsiyon söyle. Değil mi? Burayı temizleyip geliyoruz. Dur ama ben canım takipçilerim için şöyle noodle almadan bırakır mıyım? Daha büyük alacağım onlar için. Onlar için daha büyük alacağım. Oo krallar.
Hmm. Baban da mı uzakta oluyordu ve Sobutay? Ha? Olabilir. Gözlerim çekik. Şimdi yedik arkadaşlar. elli iki T L'de ücreti var. Çarkı bir daha çeviriyorum. Bakalım şimdi hangi kardeşimiz gelecek? Emre Mutlu'yuz. Çıkarttım. Oo, Ömer. Nalet bebe geliyor. İskender demiş. İşte bu. İşte bu. O zaman İskender'e. Hadi kanka. Hadi. O İskender'im geldi. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Bu şurayı Bursa'daki Bursa İskender kebapçısında söylemiştim. Ondan sonra sevmiştim orada. Burada da söyledim İskender'i söylerken. Direkt hakiki kebapçı İskender'e geldik. Ömer'cim direkt yerine geldik. Yani İstanbul'da İskender yiyebileceğin en iyi yerlerden bir tanesindeyiz kardeşim. Ulan ben en iyi İskendercileri çekmedim ha İstanbul'daki. Bak aklımızda olsun. Şöyle hemen bir tane almak istiyorum. Sevgili kardeşim Nalet Bebe. Çok iyi. Fiyatlar tabii bir tık artmış. Onu videoda söyleyeceğim. Sevgili Ömer benim gerçekten şu piyasada samimi oldum. üç beş adamdan muhabbetim olan üç beş adamdan biridir. Belki bu da yaşıt olmamızdan da kaynaklı olabilir. Ben Ankara'ya her gittiğimde arar. Görüşürdük Ankara'da yaşadığı dönem. Şimdi İstanbul'a geldi, hiç görüşemiyoruz. Yemin ederim. Adam Ankara'da yaşıyorken daha çok görüşüyorduk. İstanbul'a geldi, hiç görüşemiyoruz. İş adamı oldu kardeşim. Artık vallahi iş adamı oldu. Dükkan mükkan açtı sağ olsun. Abi çok komik adam ya. Ömer gerçekten çok komik adam. Yani kendimden komik birkaç kişi tanıdım. Bir tanesi de Ömer. Şimdi bunu izlerken de laf sokuyor kesin. Bebenin dediği lafa bak diyordur. Tam bir Ankara bebesi. Ama Ömer'im kardeşim, beni buraya kesin getirmem lazım. Kesin. Kesin getirmem lazım. Çok güzel. Harbi çok güzel. Biri mi var Kerem? Ha? Ha? Etrafı kesiyorsun. Ha? Ömer Pera ile çok iyi anlaşıyor. Tamam, Pera'yı çok seviyor. Geçenlerde böyle bir oluyor. Fatih'in düğününde, kafalardan Fatih'in düğünündeyken Pera ile bir iki şakaları, kirileri vardı. Pera bir gülüyor Ömer'e. Allah inşallah sana da bir kız çocuğu nasip eder Ömer'cim. Çünkü gerçekten iyi bir kız babası olursun. Ben orada gözlemledim. Gerçekten çok iyi bir kız babası olursun Ömer. Öyle söyleyeyim sana. Hmm. Ya Ömer de Vine'dan beri var ya. Ömer bir şey değil mi? Kaç yıl oldu? Ömer rahat dokuz yıla yakındır piyasanın içerisinde. YouTube'a geldi. Yaş kitlesi Ömer'in oldukça büyük bu arada. Hani genç falan da değil. Oldukça yaş kitlesi büyük. YouTube'a bence o kitleye, hani büyük yaş kitlesine rağmen yine de çok iyi kitle çekmişti. Ama devam etmedi. Etseydi keşke. Ben mesela etmesini isterdim. Çünkü gerçekten güzel bir kitle oluşturmuştu orada yani. Ama tabii Instagram'da kesinlikle çok king. Oo. Yandım lan. Acıymış biber. Bak iyi ki de fazla yememişim. İskender'e yer kaldı ya. Mis gibi İskender'e yer kaldı. Fiyat tahmini alayım. Fiyat tahmini. Yazıyorum ha. Geliyorum. Gömüp geliyorum kardeşim. Ömerciğim senin için de şöyle bir kallevi alayım. Senin için geliyor Keçiören bebesi. Şimdi efendim yedik içtik. Ondan sonra yüz yirmi beş lira İskender'in fiyatı, şırayla beraber yüz kırk altı lira para verdik burada. Evet şimdi bakalım iki tane fenomen kaldı. Bakalım şimdi kim geliyor? Kim geldi? Kim geldi? Mert Sarıç geldi. Fellah köftesi. Fellah köftesi demiş. Yetenekli kardeşim. O zaman fellah köftesi yemeye doğru haydi gidelim.
Fellah köftemiz geldi. Burada çok güzel duruyor. Şey bir de bunun ortası böyle laps parmakla şey yapanı da var. İşte o, o da fellah köftesi işte böyle parmağı böyle bastırıyorsun. Ortası yuvarlak oluyor. O da fellah köftesi ama bu da fellah köftesi. Nar ekşili böyle bol bol. Mert'cim kardeşim bunu yemeyeli rahat yirmi yıl oldu. Adana'da annemin günlerinde yiyordum bunları. Annemlerin günlerinde. Onlar böyle salçalı malçalı falan yapıyordu. Ama şu an yine bu da gayet güzel. Kanka mottomuz belli. Çıkan yemekleri elimizden gelince en güzel kaliteli yapan yerlerde yemeye çalışıyoruz. Ola ki bulamadık, artık bulduğumuz yerde yiyoruz. Sevgili Mert de bu arada gerçekten son dönemlerde bence güzel çıkış yapmış. Çok yetenekli kardeşlerimden bir tanesi. Anne tiplemesi benim favorim. Anne çok iyi. Yani var. Öyle bir anne var. Ben kendi annesinin taklidini yaptığını düşünüyordum. Ama kendi annesi gördüğü kadarıyla, kendi paylaşımlarından gördüğüm kadarıyla Mert'in şey değil. O yaptığı anne tiplemesi değil ama gerçekten birimizin teyzesi, birimizin annesi. Yani o kadın var ve de çok komik yapıyor Mert. Abi yani bayağı hızlı bir yavaş yakaladı. Bu arada böyle bir takipçi kazandı. Adamın etle arası yok. Ben adamı tuttum, kebapçıya götürdüm. Yani benim fix çünkü. Yeni tanıştığım ve toplantı yapacağım herkesi kebapçıya götürürüm yani. Ben de bu. Ondan sonra Mert et yemiyormuş kanka. Yani yiyormuş da öyle ölmeli hastası değilmiş. Dedim tavuğu da çok güzel. Tavuk yedirdim çocuğa. Bakalım inşallah YouTube'a başlamayı düşünüyordu. Onunla ilgili falan konuşmuştuk kardeşimle de. İnşallah başlarsın. Orada da başarılı olabilirsin. Öyle olacağını düşünüyorum. Mert Konyalı mıydı? Konyalı mıydı, İzmirli miydi? Ben Konya diye hatırlıyorum Mert seni. Doğru muyum? Doğru muyum? Konyalı mıydın, İzmirli miydin? Vallahi unuttum. Vallahi unuttum. Ama Mert mesela yaptığı bu tiplemeler sayesinde şey çok zordur. Kadın izleyiciyi toplayacak bir sayfa olmak gerçekten çok zordur. İşte alım gücü olan, yaşı büyük kadın izleyiciyi yakalamak harbiden zor. Kadın influencerlar bile çok zor yakalar bu oranı. Genellikle yüzdeleri düşüktür. Mert'in çok yüksek bir kadın takipçisi var ve gerçekten de bayağı sadıklar. Mert'i de bayağı çok seviyorlar. Benim gözlemim ve gördüğüm kadarıyla da. Ben Dostlar Kıraathanesi. Yok yok. Bitmiyor bu. Bu bitmiyor. Ben Dostlar Kıraathanesi dedim de şaka yok. Benim de gerçekten kadın erkek. Bir tık erkeklerin yoğunluğu fazla ondan sonra ama kadın takipçilerimiz de hepsi de var. Hepsinden de Allah razı olsun kardeşlerim, canlarım. Kadıköy'de bugün yine yedik bir şeyler takipçilerimle. Takıldık canlarım benim, kardeşlerim benim. on altı yaşından mıyım dedi, kaç yaşındayım dedi. Boyu iki metre maşallah maşallah. Dedim abi sen kaç yaşındasın? on altı dedi. Ne? Yeni nesil çok fena kardeşim. Yeni nesil çok fena maşallah. Bu bitmiyor. Bu bitmiyor. Kerem yedin mi hiç daha önce sen?
Yok abi.
Yemedin mi? Gel. Nasıl?
Gayet abi güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Ne versen güzel zaten. Ne yiyorsun ki? Ne yiyorsun?
Hafif yani.
Hafif değil mi? Tam ya yazlık. Ama bak şu an çok sistemli gittim. Kerem ayrı yemek söylemedi. Benim yemeğimden paylaştı. Ben böyle az yedim. Anladın mı? O şişkinlik olmuyor. Hepsinden de lezzet ala ala yiyorum yani. Hmm. Ama bu şişirir. Bu şişirir kanka. Ne söyleyeyim?
O zaman şöyle, boğulmadan önce biraz daha iyi. Kendi ki çay mı bunun yanına abi dedi ukalaca. Oğlum gün gün yapıyoruz. Aa, Mert de ondan söyledi bunu. Yakaladım. O an bunları gömüp fiyatını öğrenip geliyorum. Aa, çarkı çevirelim. Çarkı çevirelim. Onu ne çevireceğiz? Bir tane kaldı. Son bir kaldı kanka. Kalan da kim? Hemen söylüyorum size. Sevgili kardeşimiz Halil İbrahim Göker. Sevgili kardeşimiz Halil İbrahim Göker. O da saç tava. Saç tava. Oğlum sen sporcu adamsın. Tavuk pilav desene. Saç tava ne? Benle ne zaman saç tava yedin sen? Yağsız yağsız etleri yedin, şeyi yedin. Videoda benim saç tava kanka demiş. Yumurta yiyorsun sen. Tavuk pilav yiyorsun. Başka bir şey yemiyorsun. Yok yok. Halil de hayvan gibi yiyor. O zaman sevgili kardeşimiz Halil İbrahim Göker'le devam ediyoruz. Şimdi sahaya geldim arkadaşlar. Burada saç kavurma yiyeceğim. Ama Halil'cim öyle ocakta yapılan, sacda yapılan değil. Bu bildiğin fırında yapılan tavadan yiyeceğim arkadaşlar. Burada fırında böyle çok güzel tava yapılıyormuş. Ben de ilk defa geldim buraya. İlk defa deneyeceğim. Meşhurmuş da bayağı. İşte lahmacunu falan filan da iyi dediler. Ben şimdi bakacağım. Harbiden tavası güzel mi? Halil İbrahim Göker, Halil İbrahim Göker. İzmir'den buraya taşındı. Kardeşim Anadolu yakasında. Çok takıldık beraber. Çok gezdik, videolar çektik. Halil gerçekten çok komik bir adam. Tam bir tespit adamı o da. Yani şu an Instagram'da zaten benim bu videoda eklediğim kişiler zaten bireysel anlamda da görüştüğüm, tanıştığım, ondan sonra muhabbetim olan arkadaşlarım. Halil de bunların en başında yer alıyor. Sevgili Halil gerçekten Vine'dan beri komikliğini koruyan, hem metroseksüel hem içindeki Çorumluyu da kaybetmeyen muazzam bir tespit adamı ya. Acayip bir tespit adamı. Silivri soğuktur Halil. Şakaydı kanka. Şakaydı. O zaman saç gelsin, tavamız gelsin. Ben de buradayım. Şu an çok mutluyum. Şu an çok mutluyum. Çok güzel bir koku geliyor burnuma. Şöyle ekmeğimizden aldık bir parça. Bak. Şu pide var ya bak, şu sıcacık pide arkadaşlar. Tulum peynirle de on numara gider ama ben şimdi şöyle gömüyorum. Gel hocam gel hocam hocam öf. Öf. Kanka kankam on numara on numara. Bu arada fırında yapıldığı için böyle bir yarım saat bir bekledik. Hani onu söyleyeyim. Ama beklediğinize harbiden değiyormuş. Halil'cim teşekkür ediyorum kardeşim. Teşekkür ediyorum. Vallahi bu şöyle güzel oluyor. Uzun süredir yemediğim yemekler oluyor aralarında. Kardeşlerim, arkadaşlarım sayesinde gömüyorum hepsini. Ha, merak ediyorum Halil kendi de yapıyor mu bunu? Çünkü Halil'de öyle potansiyel var. Bunu kendi yapabilecek potansiyel var. Görünmüyor ama arkadaşlar ben biliyorum. Halil bunu kendi de çok güzel yapabilir gibime geliyor. Acısı macısı yerinde çok güzelmiş la. Harbi çok güzelmiş. Halil Avrupa yakasına taşındın kardeş. Eğer Anadolu yakasına gelirsen Kadıköy'de seni buraya getiririm. Beraberce yeriz kardeşim senle de. Kadıköy'e geldin yok. Gittin yerleştin Anadolu yakasında. İyice Avrupa'ya oldun. Çorumlusun oğlum lan. Özünü unutma bak. Ben Adanalı olduğum için Anadolu yakasını bırakamıyorum. Buradayım. Şaka bir yana Anadolu yakası candır. Hmm. Böyle de güzel bir nar ekşili, sumaklı falan salata ikram ettiler. Lan güzel mekanmış. Ben buraya niye gelmedim lan? Kerem biz buraya niye gelmedik? Niye gelmedik?
Baba, Halil İbrahim Göker bireyselde de hani onlar bir grup ekip olduğu zamanlar falan da vardı. O zaman da çok güzel eğlenceli işleri vardı. Böyle şeylerde işte ben kendimden de biliyorum. Böyle birileriyle beraberken sonra işte her şey yolunda gitmeyebilir ya da karşılıklı anlaşarak yollar ayrılabilir. Böyle olduğunda bireysel izleyicinin kabul etmesi zor oluyor. Tamam mı baba? Ama Halil de bundan gayet iyi sıyrılmış ve işini çok güzel yapıyor harbiden. Bayağı güzel. Çünkü abi boş adam değil ya. Adam hani üniversite mezunu olması değil mesela. Halil acayip böyle hani şey dersin lan serseri tipli falan böyle alaycı falan da aşırı entelektüel, aşırı birikimli bir herif. Tarih bilgisi, edebiyat bilgisi, zaten edebiyat mezunu da ondan sonra hepsi on numara yani. Çok dolu adam. Halil seni konuşmayacağım, ben bunu konuşacağım. Arkadaşlar beni gördüğünüzde böyle yanımdan gülerek geçiyorsunuz ya. Neye güldüğünüzü çok merak ediyorum. Yanıma gelip gülsem okey. Ama böyle gülerek geçtiğin zaman ben diyorum ki deli zar. Deli zar. Böyle bir bak. <laughs> Gel oğlum beraber yiyelim. Ekmek var alıp beraber yiyelim. Saç yani ya o bu Allah'ım iyi ki de az az yemişim her şeyden de şunu şöyle doya doya yiyebiliyorum. Yoksa acayip üzülürdüm. Bunu böyle doya doya yemesem acayip üzülürdüm. Halil mesela tiyatro geçmişi de var. Şey anlamında da harbi yetenekli adam yani. Oyunculuk anlamında da kendini bayağı geliştirmiş bir adam. Hani tamam okulunu okumadı ama eğitimini bir şekilde alıp ve alaylı bir şekilde yetişti. Ve hani sadece şey de değil. Ben Halil'e çok iyi inanıyorum. Komedi dışında da mesela sen ona bir ver bir psikopat rolü. Öf izle. Geç karşısına otur izle Halil'i. Öf. O yönde de bayağı iyi. O zaman kardeşlerim ben hemen fiyatını da size söylemek istiyorum. Bu et tavanın fiyatı kanka doksan beş lirada fiyatı var. Tek kişilik fiyat bu. Bence Kerem gibiysen iki kişi belki doyar. Benim gibiysen tek başına bunun hepsini gömersin kanka. Çünkü akıyor. Harbiden akıyor. O zaman ben çıkıyorum videodan. Bitti. İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Buradan tekrardan tüm bu videomda bana yemekleriyle eşlik eden fenomen arkadaşlara, beni izleyerek yemek yiyen tüm arkadaşlara da selam olsun. Görüşürüz. Bay bay. O zaman bu hepinize.